Merhaba sevgili izleyenlerimiz, bu hafta Silifke'deyiz. Silifke Akdeniz'in incisi, inanılmaz güzel bir sahil şehri. Anadolu geniş bir yelpaze sevgili izleyenlerimiz. Bu yelpazenin içerisinde çalan söyleri ayrı, yapanı ayrı, bu kültürü taşıyanları ayrı. Ama hepsini aynı karede biriktirmekte, bugün toplamakta bize düşüyor. Biriktirenlerden alacağız, onları sizlere sunacağız. Şu an yine bu kültürü taşıyan kıymetli bir hocamızın atölyesinin kapısının önündeyiz.
Şöyle buyurun isterseniz.
Cihangir Hoca kimdir, neler yapmıştı? Şöyle bir başlayalım, ondan sonra devam edelim efendim.
Efendim ben bin dokuz yüz yetmiş bir Silifke doğumluyum. Cihangir Akdemir ismim. Ee, yarı Silifkeli, yarı Mutlu olmamız dolayısıyla tabii Toros kültürüyle, Taşeli kültürüyle, tahtacı kültürüyle büyüdük, yetiştik. Ee, küçük yaşlardan beri e, dedemin yaptığı bir cura, kopuz curayla, finfini, daha doğrusu tahtacı deyimiyle, finfini curasıyla başladım. beş altı yaşlarında. Ee, liseyi biraz işte ilkokul, ortaokul, lisenin bir kısmını Silifke'de, daha sonra Niğde Ulukışla Lisesi'ne bitirdikten sonra e, ben İzmir'de Belediye Konservatuvarı'na devam ettim bir iki yıl kadar. Devamında da Devlet Konservatuvarı, Ege Üniversitesi Devlet Türk Müziği Konservatuvarı Çalgı Yapım bölümünü kazandım. E, devamında da tekrar işte memleketime döndüm. Burada çalgı yapıyorum. Çalgı yapmaya çalışıyorum daha doğrusu, yapabildiğimiz kadar. Burada da işte öğrenci yetiştirmeye çalışıyoruz. E, yaptığımız iş bu. İşimizin arta kalan <laughs> zamanlarında, teneffüslerde diyeyim, yani atölye mesaisinin aralarında da böyle ahşap işleriyle uğraşıyorum işte. O yontmalar var, yontular var.
Şu an halihazırda Anadolu'nun birçok yerinde tahtacılarımız var. Biraz bunlardan bahseder miyiz hocam?
Adana, Maraş, Islahiye'den başlayıp Çanakkale'ye kadar kıyı şeridinde, Akdeniz, Ege sahillerinde, dağlarda yaşayan e, sanatkar bir toplumdur tahtacılar. Yani Alevi kökenlidir, evet. Alevi kökenli e, kah İzmir Narlıdere Yan Yatır Ocağı'na bağlı, kah e, Adana Ceyhan Durasan Dede'ye bağlı. E, bu arada yani tahtacıların yoğun olarak yaşadığı bir bölgedir Silifke Mut bölgesi de özellikle. E, tahtacılar kimdir? Tahtacılar bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethinde büyük rol oynamışlardır. Yani gemilerin e, kıza, kızaklarla Haliç'e indirilmesinde tahtacıların rolü vardır. Dolayısıyla e, Fatih Sultan Mehmet Han Bugünkü Üsküdar'da onlar yer vermiştir. Bir süre Üsküdar'da yaşamışlardır. Yani Üsküdarlı aşiretleri de vardır tahtacılarda. Dolayısıyla devamında bütün Anadolu'ya yayılmışlardır. Hatta Girit, Rodos adalarına kadar yayılmışlardır. Bir söz vardır tahtacılar arasında. Tahtacının evini bir katır götürür, keyfini on katır götüremezmiş. Yani biraz da ehli keyiftir yani bizim tahtacıların. Ehli keyif derken efendime söyledim, çalışma zamanı çalışırlar. Diğer zamanlarında da e, hayatı yani doğa ile barışık, doğaya saygılı, kadına, çocuğa özellikle saygılı. Yani bizde e, kadın ve çocuk çok önemlidir aile kavramında. E, doğaya saygılı, insana saygılı, Anadolu, Anadolu'ya saygılı, doğaya saygılı, kendi halinde mülayim insanlardır tahtacılar efendim.
Şöyle Kırtıla doğru gidelim mi? Ne dersiniz hocam?
Aşağıdan gelende telli durnalar, telli durnalar. İçinizde telli durnam yok benim, durnam yok benim. Yarenden yoldaştan soran olursa, soran olursa, yine sol yanımda derdim çok benim, derdim çok benim. Gidiyorum gayrı da kol benzim çalır, Bol benzin çalık. Yüreğime bir ot düştü, yanıktır yanık, yanıktır yanık. Ölüm Allah emri de zalim ayrılık, zalim ayrılık. Yarenden yoldaştan kimsem yok benim, kimsem yok benim.
Efendim çaylarımız geldi. Çaylarımızı yudumlarken sohbete de devam edelim istiyorum.
Efendim Kırtıl, Silifke'nin ilk ve tek Alevi köyü, tek tahtacı köyü. Tabii ama asıl yerleşim Kırtıl değil. Ee, büyük dedelerimizi gemi yapımcısı olarak, Taşucu'nun eski adı İskele'dir. Ee, İskele, yani orada bir tersane var. Ee, o, o tersaneye gemi yapımcısı olarak, işte tahta biçen insanlar olarak getiriyorlar. Ee, devlet getiriyor, yerleştiriyor. Bugünkü ismi Araplı Köyü. Eski adı Bolacalı Koyuncu. Daha önceki ilk adı da Tahtacı Bolacalısı. Köyüne yerleşiyorlar. Ee, yaz geldiğinde işte biraz yukarılara çıkma adına Tahtacı Beleni denilen mevkiye, Tahtacı Beleni'ne yerleşiyorlar. Ee, e, tabii iskele kapanıp, tersane kapanıp e, bu işler bitince de gidip Kırtılı suyu olan bir vadi, köy satın alıyorlar ve oraya yerleşiyorlar. Yani bütün bu bölgedeki tahtacıların toplanma yeri ve dağılma noktası hep Kırtıl'dır. Yani çok köklü bir geleneğe sahip, köklü bir kültüre sahiptir Kırtıl köyü. Zaten musikisinden de anlaşılıyor, mengilerinden, semahlarından da anlaşılıyor. E, bütün dünyaya mal olmuş bir köydür. E, bu kültürü, yani tahtacı kültürünü yaşatan ve gelecek nesillere aktarmayı kendine şiar edinmiş bir köydür. Yani gönüllü elçilerdir. Ee, şöyle bir şey, aslında şimdi semah deyince aklımıza şey geliyor. İşte böyle toplumda e, dönen filan müzik eşliğinde dans eden insanlar. Hayır, olay öyle değildir. Bu bir Türklük geleneğidir. Gök Tengri'ye inanan Türklerin e, turna kuşunun kutsallığından kaynaklanan turna dansıdır. Bu bir ritüeldir. Yani e, bu bir Türklük geleneğidir. Efendim ben e, küçük yaşlarda çalgı yapardım.
E, yapmaya çalışırdım. İşte elime keser alırdım, bıçak alırdım, bir şeyler yapmaya çalışırdım. Yani çalgı yapmak işi veya tahta ahşap yontma işi diyelim. Ben de bir aşk. Bütün ideallerimden vazgeçtim. Yani idealler nedir? Benim idealim bu. Yani başka ideallere dönüp bakmadım. Yani e, çok da önemsemedim. Geçmiş yıllarda bizim Kırtıl'a ait olan, dünyada tek olan e, bir dört köşe davulumuz var bizim. Köşeli davulumuz var. E, bu davul, e, bu davulun ben yeniden gündeme getirdim. Yani tarihte kaybolmuş bir çalgı bu. E, yeniden gündeme getirdim ve şu an dünyadaki tek temsilcisiyim. Bu konuda UNESCO'nun da bir ünvanı var bana verdikleri. Yaşayan İnsan Hazinesi ünvanım var. E, şimdi bu, bununla ilgili de birkaç e, böyle T V programlarında veya kültürel programlarda e, bunu anlattım. Yani Toroslar'da yaşayan bu tahtacı Türkmenlerin pratik zekasının bir ürünü olarak ortaya çıkmıştır. Yani iki bin on iki yılında Türkmenistan'da bir kazı yapıldı. Türkmenistan'da yapılan bu kazıda e, Alman bir profesörün bir ekibi e, Bilge Kağan'ın mezarı diye bir mezar açtılar Türkmenistan'da. E, açılan mezar Bilge Kağan'ın mezarı değildi. Bir yanılma payı vardı ve çok ilginçtir, Bilge Kağan'ın eşinin mezarı çıktı. Hani o Bilge Kağan'ın o ünlü sözü var. Ben bir hanım, bu da benim hanım dediği, eşine atfettiği o mezar çıktı orada. Ve e, bütün dünyayı şaşkına çeviren bir olayla karşılaşıldı orada. Bilge Kağan'ın eşi sağının üzerine yatmış, kucağında bir Göktürk sazı. Yani Türkler barbardır. Türkler e, lafına cevap olarak kucağında bir Göktürk sazı ile bir hanımın, bir hanımefendinin kucağında bir Göktürk sazı ile gömülmesi bütün dünyaya Türkler barbardır lafına bir cevap olarak tokat gibi yapıştırdılar suratlarına. Gülhane Parkı'nın içinde bir çalgı müzesi kuruluyor, kuruldu ve Göktürk sazı sıfır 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 bir numaralı envantere kayıt numarasıyla envantere kayıt olarak geçti ve sıfır sıfır iki numaralı kayıtta bendenizin köşeli davuluydu, dört köşe davuluydu efendim. Çünkü bütün çalgıların, yani ritim çalgılarının, ritim aletlerinin hepsinin atası kabul edildi. Ee, köşeli davul. Ee, yani bin yıl önce düşünüyoruz. Bin yıl önceyi hayal edin. Nasıl bir davul yaparsınız? Bin, günümüze gelelim. Bir davul yapacaksınız. Nasıl yaparsınız? Bu bir sanayi işi. Yani kasnak çevirmek, yuvarlak bir davul yapmak bir sanayi işidir. Ama dört köşe bir Kareden bir çerçeve çakıp ona bir deri geçirmek çok büyük bir sanayi gerektirmiyor. İşte bu da Türklerin pratik zekasının bir ürünüydü.
Cihangir Hoca'nın otağı aslında boş kalmıyor sevgili izleyenlerimiz. Atölyede gelen giden, gelenlerin hepsi mi dolu olur? Bizler de o doluluklardan faydalanıp ekranı taşımak istiyoruz. E, Celal Necati Üç Yıldız yanımızda. Detaylı olarak kendisini tanıyalım istiyoruz efendim.
Doğduğumda Kırtıl köyünde doğdum. Doğduğum köyde halk bilimi araştırmacıları gelip gidiyordu. İşte Mehmet Erezler, Özcan Siyanlar, onlar gördükçe ben de bu işe heveslendim. Halk bilimi araştırmaya başladım. otuz beş kırk yıldır bu işleri halk bilimi araştırması yapıyorum ve özellikle de Toroslar'da yaşayan tahtacılarla ilgili çalışmalarım oldu. Şu anda da onu kitap aşamasında Beşik'ten ölüme e, tahtacıların bütün şeylerini hazırladık, çalışmamızı yapıyoruz. İşte yayın aşamasında. Tahtacılarla ilgili çalışmaya başlayınca biz bir baktık ki, örneğin e, Taşucu, Silifke Taşucu'nda e, Tahtacı Belen diye bir yer gördük. on dokuzuncu yıl başlarında e, burada orman işi başlayınca e, buradaki orman tüccarları Alanya, Antalya ve Aydın yöresinden tahtacıları getirmişler, burada çalıştırmışlar. Bizim dedelerimiz de o grupta, gelen grupta. Gelmişler, örneğin Kırtıl köyünü ormanda kesim yaparken bakmışlar bir çeşme var, su var. Orayı satın almışlar, oraya yerleşmişler, Kırtıl köyünü kurmuşlar. Bir dedemiz tutmuş Mut'un Köprübaşı köyünü kurmuş. Gitmiş orayı satın almış, orayı kurmuş. Burada büyük mü? İş bittikten sonra tekrar dağılmışlar. İkinci bir bölge elimizde de e, Bozantı Belemedik bölgesi. Belemedik yöresinde yine on dokuzuncu yüzyılda elli bin liraya yakın vakın tahtacı çalışmış o bölgede. Biz şeye gidiyoruz, Ege'ye gittiğimizde, Edremit Kaz Dağları eteklerine gittiğimde nereden geldiniz diye sorduğumda biz dedi tünelin ucundan geldik. E, tünelin bir ucu Karahisarlı, bir ucu da Bozantı, yani Belemedik. Ege bölgesinde iki bin altı yılında bizim e, tahtacıların yan yatır ocağının e, şeyimiz e, e, Narlıdere'de. O pirimizin e, türbesi şeyini, ocağını e, restore etmiş belediye. Açılışına davet ettiler bizi. Gittik, açılışına katıldık e, ve o açılışta da e, tüm Türkiye'deki tahtacılar bir araya getirelim düşüncemiz oluştu. Yazışmalar sonunda altmış, altmış altı tane kişi bir araya geldik. E, Tahtacılar, Ege Tahtacılar Derneği'ni kurduk. E, Mut'ta dede, dede bulduk bir, Takri Özcan dedi, rahmetli oldu. Onu bulduk orada. Eşimle birlikte ikrar verdik, müsahip olduk. Bizim atalarımızın bir, bir kısmı, büyük bir kısmı e, Karadeniz yöresinden gelmişler. Gelmişler, Karaman yöresine yerleşmişler. Geldiklerinde Işık tayfesi olarak gelmişler. Işık tayfesinin bir kısmı tahtacılık işlerini yapmış, bir kısmı da yörüklüğe devam etmişler. Ve şu anda bu bölgede Mut'ta ve Silifke'de Işıklı diye bir şey var, köy var.
O dönemde yani iki yüz yıl önce onlar da Alevi Bektaşi'ymiş. Şu anda Yörüklükle birlikte, yerleşimle birlikte Sünnileşmişler. Ama inançları ayrı olmasına rağmen biz hep kardeş gibi yaşadık köylerimizde. Çünkü ortak paydalarımız vardı. Örneğin Nevruz'u, Sultan Nevruz'u birlikte kutluyorduk. E, Hıdrellez'i birlikte kutluyorduk. Birbirlerimize düğünlerimize gidiyorduk. Birbirlerimiz cenazelerine geliyordu. Silifke'nin Toroslar'daki köylerin büyük kısmının durumu aynı. O köye biz gittiğimiz zaman, araştırma yaptığımız gittiğimiz zaman e, o izleri görüyoruz. Yani sonradan bazı e, şeyler eklenme yapılmış, e, toplumu ayırmak için uğraşmışlar ama toplum ayrılmıyor. İkisi kenetlenmiş. İkisi kenetlenmiş.
E, bu yörede e, Alevi, Türkmen, işte tahtacı dediğimiz birçok e, Anadolu kültüründen gelen insanlar var uzun yıllardır. Bunların tabii yaşadığı zaman zaman içerisinde yaşadığı sıkıntılar da olmuştur ama her ne kadar sıkıntı yaşarlarsa yaşasınlar bulundukları bölgede kültürlerine hep sahip çıkan bir gruptur bunlar. Ee, özellikle ben bunun üzerine birkaç şey söylemek istiyorum hocam. Şimdi e, bakarsınız on haneli bir köyde de bu kültürü yürütürler. Giyimleriyle, kuşamlarıyla, düğünleriyle, işte e, sazlarıyla, sözleriyle hep bu kültürü yansıtırlar. İşte ritüel hareketleriyle, semahlarıyla, mengileriyle hep bir bütündür aslında bu kültür. Ve erozyona uğramadan gelmiştir bugüne kadar. Bununla ilgili neler söyleyebiliriz hocam?
Efendim şöyle bir şey. Şimdi e, Türk geleneğiyle İslamiyet'i birazcık harmanlayan, harmanladığımız zaman ortaya tahtacılık gibi, yörüklük gibi unsurlar çıkıyor. Mesela bir yurtu, yurt edindik. Buraya göçüp gelecek. Yörük çadırını kurar. Keçileriyle, koyunlarıyla gelir. Tahtacı efendim çadırını alır katırıyla, kolaslarıyla, motoruyla neyse orman işçisi olarak gelir. Bulundukları bölgede hemen işte suya yakın bir bölge olur. Oraya bir kireç atarlar. Şöyle orayı bir temizlerler. Bu doğaya saygıdır. Suya tükürülmez. Mesela bu, bu yörük kültüründe, bu Toroslarda yaşayan kültürlerde, Anadolu kültüründe bu vardır. Doğaya saygıdır bu. Akan suyun önü kapatılmaz mesela. Bu doğaya saygıdır. Efendim mesela yanan ateşin üzerine su dökülmez. Bu doğaya saygıdır. Yani e, bu ritüeller Orta Asya'dan beri günümüze kadar hep süre gelmiştir. Dolayısıyla yani e, E, bu özellikle Toroslar'da yaşayan bu tahtacılarda e, hep kültürüyle, müziğiyle, musikisiyle birlikte gitmişlerdir. Yani e, hiç yoksa e, bir evde bir bağlama yoksa işte bir tahtacı curası, bir finfini oturmadığı bölgede hemen kültürünü götürmüş. Yani buradan göçmüş, Denizli'ye göçmüş, Aydın'a göçmüş veya Aydın'dan Pozantı'ya geçmiş, Pozantı'dan efendime söyleyeyim Çanakkale'ye göçmüş, Edremit'e göçmüş, e, Balıkesir'e göçmüş ama hep kültürüyle gitmişler. Tahtacı için, Türkmen için, Yörük için yani kadın ve çocuk çok önemlidir demiştik. Şimdi bakınız, kin yok, nefret yok. Hiçbir türkümüzde, hiçbir mengide, hiçbir semahta e, bir kin yok, nefret yok. Pınarbaşı ben olayım, bulanırsam bulanayım. Verin benim sevdiğimi, dilenirsem dileneyim diyor. Bundaki güzelliğe bakar mısınız? Yani arabesk kültürden uzak, lümpen kültürden uzak, sevdiğini nasıl izah ediyor? Sevdiği için dilenmeye bile razı. Yani bu kültür emin olun yok olmaz. Yani o yüzden ben çok ümitliyim yani bu konuda. Ee, efendim bu coğrafyalarda emin olun Ermeniler yaşadı, Rumlar yaşadı, Sünni Müslümanlar yaşadı, Alevi Müslümanlar yaşadı. Kıptiler dediğimiz yani eskiden Osmanlı döneminde Kıpti olarak geçen yani Abdalyanlar, Abdallar yaşadı. Kimse kimseye hiçbir kelime konuşmamıştır. Hiçbir yani kimse karşından gelen bir insana bu Aleviydi, bu Sünniydi, bu Abdal. Hiç öyle bir şey yok. Burada kardeşçe yaşayan böyle gönül, gönül insanı insanlar vardır. Yani hiçbir sorun da olmamıştır, olmayacaktır da.
Kesinlikle.
Yani bizim özellikle bizim bu coğrafyada kesinlikle böyle bir şey olmayacaktır. Kainatın aynasıyım madem ki ben bir insanım. Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insanım. İnsan hakta, hak insanda, insan hakta, hak insanda. Arıyorsan bak insanda. Çok marifet var insanda madem ki ben bir insanım. Tevrat'ı yazabilirim, Tevrat'ı yazabilirim, İncil'i dizebilirim. Kur'an'ı sezebilirim madem ki ben bir insanım.
Bunca temenni dilekler, bunca temenni dilekler, vız gelir çarkı felekler. Bana eğilsin melekler, madem ki ben bir insanım. Daimiyem harap benim, daimiyem harap benim, ayaklarda turap benim. Aşk ehline şarap benim, madem ki ben bir insanım. Aşk ehline şarap benim, madem ki ben bir insanım dost. Alevi toplumunda semah vardır ama tahtacılara has bir de mengi vardır semahın yanında. Menginin anlamı ölümsüz demek efendim. Mengilerimiz böyledir ama bu Toroslarda tahtacılara has bir oyundur mengi. Ee, semaha gelince semah da e, efendim eski Türklerde yani gök tanrı inancı, gök tengri inancından gelir. Ee, Tanrı güneştir veyahut da güneşin ışıklarının düştüğü yere e, işte yüzümüzü sürme namaz ritüeli ortaya çıkmıştır. Efendime söyledim işte e, Tanrı'ya en yakın bölgemiz baştır, başımızdır. Başımızı börklerle süsleme. Yani Türklerdeki börk olayı da budur. Yani Tanrı'ya yakın olan en yakın bölgemiz baştır. Ee, Tanrı'nın elçisi de turna kuşudur. Tanrı'nın e, elçisidir. Tanrı e, kullarına ileteceği bir mesajı turna kuşuyla iletir. Dolayısıyla semah da turna kuşunun e, turna dansıdır. E, turna dansıdır.
Edası, turna dansı.
Yani bu kadar basittir. Hiç bunu sağa sola çekmeye, sündürmeye hiç gerek yoktur. Tamamen Türklerce kutsal sayılan e, bazı hayvanlar vardır. Kurt, turna, işte bunlar efendim bunlar onun taklidi yapılır. Onun e, kanat hareketleri tamamen semaha yansımıştır.
Turna o kadar güzeldir ki turnanın üzerine ne çok türkü yakılmıştır hocam.
Evet.
Ne kadar çoktur.
Kesinlikle tek eşlidir biliyorsunuz turna. Eşi öldüğü zaman diğer turna asla başka bir eş almıyor ve intihar ediyor birçoğu da.
Başka bir eşya.
Yani e, bu da yani yine sevdayı da temsil ediyor.
Sevgili izleyenlerimiz, bu hafta Silifke'deydik. Silifke'de kıymetli bir kültür elçisi Cihangir Akdemir hocamızın yanına uğradık. O bizi çok güzel karşıladı. Sazıyla sözüyle dem vurdu. Aşk olsun dedik, heybemizi doldurduk. Kültür Kervanı'nı YouTube kanalımızdan, Facebook sayfamızdan, Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Bir dahaki programda buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Her zaman olduğu gibi kültürle kalın. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.